Mi parçı emi ke mi aramış ke. Hortumê mi îta ma avdan bin mi kelhan ama ma hortum beraber. Ma felaketi bir felaket. Ama ne dair ma pönam tipe sera. İşte konuşma.
Ben de ya canlı yayın.
A nimara o naji wuni a sarka na tera birni. Ba buna bir kat a.
Ee, yani o kuluba peki kuluba kutuk mu?
He. Kuluba ne zaman kuluba to ne diyor ban?
Ha kutuk da hava kaosu.
Yok.
Öyle bu bu.
Bak, baktı hayvan, eski hayvan pazarda bir talazık orada geldik. Ben diyor kan hortumdur. İşte bu parkta fırtına çıktı. Baktı bu ağaç ama ben kaçtım, ağaç devirdi.
Çocuklar yoktu değil mi?
Çocuk yoktur. Ben tek başına bir iki adam buradadır. O da karşı ben yanındadır. O budur. Bak.
Bu ağaç kökünden nasıl söküldü öyle?
Ya vallahi bir şey, şey sağlamdır yani. Yani çürük mürük de gene ağaç sağlamdır.
Öyle bir hortum şeklinde bir şey geldi, rüzgar geldi. İşte bu ağacı düşürdü.
Hı.
Allah'a çok şükür bizim çocuklar kimse altında değildi.
Evet.
Hı.
Çok şükür yani.
Ee, kaç dakika sürdü bu fırtına?
Abi bu fırtına en az bir beş dakika falan sürdü işte.
Biz burada oturuyorduk. Birden fırtına geldi. Delazık. Ee, sandalyelere falan düştü. Ee, ağaç düştü işte.